Nasıl yapacağım?
Biraz önce, merhaba arkadaşlar. Direkt girdim ama videoya. Biraz önce abinden oyuncakları isterken
Ben yapılıdır diye.
ciddiydin değil mi?
Yapılıdır diye düşündüm.
Abin yapacak mı sence onları?
Bir yumurtadan oyuncak çıkıyor, yap diye götürüyorum, yapmıyor böyle.
Arkadaşlar,
Bunların hepsi dolu.
bunlar Nurettin hepsini açtı.
Geliyorlar bana.
Bunları kayıt cihazı çıkacak diye sanırım çıkmadı.
Ve hesap makinesi.
Aha. Süheyla da içinden çıkan oyuncakları istedi.
Benim oyuncak bağımlılığım var. Küçükten beri biriktiriyorum ama annem poşet poşet olan oyuncaklarımı attığı için ve millete verdiği için büyüdün deyip içimde kaldı.
Evet. Evet, Süheyla çöpçü gibi arkadaşlar. Her bulduğunu biriktiriyor.
Ya ne <laughs> alakası var? Ya bir şey soracağım.
Evet.
Benim zamanımda, ya ben küçükken daha doğrusu, benim zamanımda nasıl bir cümleydi? Sen bana 2 hatta 1 liraya sürpriz yumurta alabiliyordun. Şu an tabii ne kadar bilmiyorum da. Onların içinden koleksiyon oyuncakları çıkıyor. Koleksiyon ne demek? İçinden böyle bir yazı çıkıyor. Oyuncak hakkında bilgi verilen bir kağıt. Onun içinde de 5 tane böyle sıralanmış. Onun serisi oluyordu. Ben hepsini topluyordum ve biriktiriyordum. Çok güzel serilerim var. Annem satma oyuncak. Çok içimde kaldı biliyorsun değil mi? Her sene aynı muhabbet dönüyor. Hala biriktiriyorum. Hala atıyorsun bunu. Çok kötü bozuşacağız anne.
Bir koli yumurta alayım ödeşelim.
Haberin olsun. Ne?
Bir koli yumurta alayım ödeşelim.
Alacağım mı?
Tamam.
Almazsan çünkü ömür boyu bunu konuşacağım da.
Yumurta yemeyi nasıl olsa seviyorsun.
Çikolata yumurta çok güzel ya.
Ben normal yumurtadan bahsediyordum.
Ne çıkacak ondan anne?
<laughs> Tamam.
Ne yapayım, sarısını mı birikti? Anne ya.
Neyse, şaka bir yana. Süheyla, ciddi misin bunları yapacağın konusunda? Bunların içinde küçücük küçücük bir sürü oyuncaklar var arkadaşlar.
Evet.
Bunlar yapılır mı sizce? Biter mi?
Başladım.
Yap yap biter mi?
Şimdi boş kutuları bir kenara koyacağım ki cinnet geçirmeyin.
Ne çıktı peki? Hah, bir tane var yapılmış.
Sürahi.
Evet. Bir tane de araba.
Aa, araba şeyim var sevdam benim. Paşaya verme arabalarımı.
Paşanın ilgisini çekmiyor.
Kaybediyor.
Bu ne Süheyla?
Şunlar. O ne söyle? Toka.
Arkadaşlar bu bir toka sanırım. Süheyla bak ne buldum tam sana göre.
Ne acaba? Görmüyorum da çünkü burada. He anne, tam bana göre, aman yarabbim.
Evet, bir şarkı söyleyebilirsin.
Ne ki bu?
İşte gördüğün şey.
Anne çanta bu.
Süheyla bu ne?
Ne gördün de buna dedin?
Bu ne Süheyla?
Anne çanta bu. Ne, nasıl şarkı söyle?
Çanta ve mikrofon değil mi diğeri? Ne o?
Bilmiyorum ki.
Ver bakayım.
Anlayamadım. O yüzden bakıyorum saf saf. <sighs> Bir şeylerin içinden
Çanta çanta da hakikaten bu ne ya? Ben onu mikrofon zannettim ama.
Allah aşkına şunlara yapma kılavuzu koyar mısın?
Süheyla bu anahtarlık bence.
Ya da o bir ruj.
Ruj mu?
<laughs> Tamam şimdi bu ne?
Bence anahtarlık.
Ne bu yani?
Çekmece gibi bir şey sanırım.
Açılmayan çekmece yapmışlar. Tamam, ben şimdi bunu açtım.
İki tarafında da mı çekmece var? Dişlerine iyi bakmalısın.
Dalga geçiyorsun. Bunun ne olduğunu anlamadım ama çekmece. İçine sanırım şurada bir sticker var. Tavşan, onu yapıştıracağız. Falan fişman fişman falan. Bu arada evet, o düşündüğün şey gerçekten anahtarlıkmış.
İçinden bolca oyuncak çıktı.
Çantaya ve telefona takmak için şu girişi var ya.
Ha.
Bu kulaklıkların girişi böyle telefonlara ve telefona takabiliyormuş. Ama takmayın. Plastik bozar.
Bence de.
Teşekkürler. Rica ederim. Bismillahirrahmanirrahim. Ben başladım da hani hiç.
Bunlar ne ya? Anlam veremediğim bir sürü şey.
Tamam, ben sana açıklayacağım. Bak, iki tane kalemimiz var artık. Mıknatıslı kalem. Ne yapacaksın diye sor. Hiçbir fikrim yok. Yazmıyor da zaten.
Biriktirmek isteyen sen.
Benim küçüklüğümde bunların içinden robot falan çıkıyordu ya.
Bence boş kutuları sağa koy da en azından onlar karışmasın.
He. Sağ zaten bura ama sen bilirsin.
Tamam.
<laughs> Sola demek istedim. Tamam, anladım. Dur, o tarafa oyuncakları koyayım.
Benim sağım ya.
Şimdi bacını... Bu ne mesela? Biri bana bunu açıklayabilir mi? Oh, bu ne?
Bilmiyorum ne olduğunu. Çok karışık şey. Ah, söyle.
Ne yaptı? Oyuncağını düşürdün değil mi?
Yerlere dökmüş olabilirim.
Oyuncağımı toplar mısın?
Pardon arkadaşlar, pardon.
Açma ya.
Söyle. Bu benim sevmediğim hayvana benziyor.
Tamam, ver de yapayım.
Bak vallahi benziyor. Yere düştü parçaları.
Ya anne ver de, bir tane düşmedi mi?
Bu ne ki? Bu aslan mı? Bu ne ya? Maymun mu? Bir şey düştü, aldın mı yere düşeni?
Bu değil mi işte? Ay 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 ay, maymun maymun bu. Ama nasıl takacağım şimdi? Bir dakika, şöyle takacağım.
Arkadaşlar, sevmediğim hayvan derken kurbağa zannettim o yüzden.
Ya anne yardımcı olmuyorsun. Kurbağadan bahsediyor.
Bu arada kağıdını vereyim yapamıyorsan.
Allah razı olsun anne.
Bir saniye. Aa, şuymuş arkadaşlar. Çirkin bir maymunmuş. Evet. Söyle. Kağıdının bir faydası dokunacağını sanmıyorum.
Anne o kağıt değil. Onlar yapışkan.
Neresine yapıştı? Ha, gözleri, pardon.
Yüzün. <laughs>
Gözleri ve dili galiba.
Evet.
Evet arkadaşlar. Çocuk olmadığım için doğal olarak bunlarla çok bilgim yok. Süheyla çocuk olduğu için hepsini biliyor.
Ben 17 yaşındayım. Dalga geçiyorsun değil mi benimle? Ben de bir sene kalmadan ben 18'e giriyorum, biliyor musun?
Biraz önce abisine yalvarıyordu bu şeyleri isterken. O zaman hiç
Bir şey soracağım. Bunun ne olduğunu biliyorsun zaten. Bunu yapmayacağım. Yap, olmuyor.
tamam yapamadım.
Yapsana.
Tamam.
Anahtar. İçinde 5 kuruş var, ister misin? Al 5 kuruş.
Bu ne?
O da anahtar.
Bunda da 5 kuruş var.
Onda da 5 kuruş var. Allah'ım. Zenginlik akıyor ya Rabbim. 5 kuruş. <laughs>
Al şunu da yap bari.
Anne o bundan.
Tamam işte yap.
Paşa sana göre sürahi buldum. Ya da gofreti bununla besleyebiliriz. Tamam şimdi.
Daha 10 tanesi anca çıktı.
Anne bir şey soracağım sana. Niko. Aa!
Ne çıktı?
Bilmiyorum ki, renkleri çok güzel. Bunu çocuk açacak ya. Dalga mı geçiyorsunuz?
Benim anlamadığım bunların içinden çıkan oyuncaklar çok küçük olmasına rağmen niye merak edip açıyoruz biz bunları ya?
Dur dur dur. Çok güzel bir şey çıktı. Anam düşüyor.
Pergel mi o?
Bilmiyorum ki. Dur dur yap boz. Şimdi zekamı konuşturacağım. Hazır mısın? <laughs> Yapamıyorum.
Evet, arada ilginçleri de çıkıyor sanırım.
Anne.
Ha?
Yap lan.
<laughs>
Ah! Unutmuşum onu. Nasıl yapıyoruz kız bunu? Dur dur. Ah! Anne.
Efendim?
Anne bu yapamıyor.
Resmine bak.
Resmi yok anne. <laughs>
Kutunun içinde resimleri var.
Allah geç kalıyorum lan, geç kalıyorum. Ben sana diyorum, ben geç kalıyorum.
Görebildin mi? Arkadaşlar görebildiniz mi Nurettin?
Ne yapıyor bu ya? Bir şey soracağım. Bende mi bir sorun var yoksa 2 ile 5 mi 5 ile 2 mi? <laughs> Ya anne hiç yardımcı olmuyorsun ama.
Onda bir arıza olmasın.
Evet. Ama bir dakika ya. Yok. Bir dakika. Hah.
Bak heyecan yaptı.
Buldum dur. Anne şimdi bak.
Ha.
Bunda üçgen kenarlar var. Bu üçgen olacak ama nasıl üçgen yapacağım hiçbir fikrim yok. Şunlar şöyle olacak bak. Hah buldum bak. Sonunda elhamdülillah.
Birinde 4, birinde 5 yazıyorsa kolay bulman lazımdı aslında.
Susar mısın? <laughs> Anne. Koşma artık evde ya. Yere ne fırlattı o?
Hırkasını.
Hah. Aa, parmağım acıdı. Bak şimdi. O kadar zekiyim ki çözdüm. Hazır mısın?
Biraz geç olsa da çözdük evet. <laughs>
Yardımcı olmadığın için olabilir mi anne?
Çevir.
Bak!
İşe yarar bir şey çıktı arkadaşlar.
Bu ne işe ya? Bu ne ki? Cetvel de tamam ama üçgenin altında cetvel yok. Ama olsun, en güzeli bu şu anlık. Yo bu.
Lan! Onlar benim oyuncaklarım.
Değil, sus, bunlar benim.
Evet, biraz önce yalvarıyordu almak için.
Ben onları bir sürü kendi açtım evlerinde.
Evet, koleksiyon.
Nurettin'in maçı var. Nurettin maça gidiyor arkadaşlar. 2 haftadır düzenli maça gidiyor. Bakalım ne kadar gidecek. Nurettin bir yerini kırmadan git gel lütfen.
Bakmam. Açık açık.
İnşallah görüşürüz.
Görüşürüz. Hadi bakalım.
Kedi nerede?
Babanın yanında attık balkona.
Ah yatıyor, hadi görüşürüz.
Nasıl çalınıyor bu?
Görüşürüz.
Nasıl çalınıyorsun sen? Dur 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 yapacağım.
Tamam. Melodi vermeyelim lütfen.
Rastgele melodi veriyorum.
Evet, ikinci güzel oyuncak da çıktı.
Bozuk melodi.
Bakalım içinden daha neler çıkacak.
Düdük be bu. Düdük sesi veriyor. Aha çok güzel. Güzelleri ayırayım mı? Alacağım çünkü.
Bence hepsini koy, oradan seçersin istediğini sonra.
10 tane çıktı bir şeyden.
Anahtarlık.
Çıldıracağım. Dur, çok fazla poşet var.
Değişik değişik şeyler çıkıyor. Söyle baya baya iştahlı iştahlı açıyor.
Ben çok eğleniyorum. Sen niye eğlenmiyorsun mesela?
İşime yarar şeyler olmadığı için. Ama yine de merak ediyor muyum? Ediyorum. Ha, yine ondan çıktı.
Ama bu farklı sanırım.
Ya mal onları. Koş.
Gelme gofret buraya.
Dur şimdi ben zeki bir insan olduğum için bunu atmadım ve buna bakarak yapıyorum.
Kızım sayıları takip ederek de bulabilirsin onu.
Bulamam. Bulabilsem biraz önce bulurdum. Dalga geçiyorsun değil mi benimle gene? Bu farklı şekil. Ben ne yapayım? Say yazmıyor ki bunda ya. Ama. Anne.
Efendim.
Bence bunda bozukluk var. Masayı kıracağım şimdi. Aa.
Evet arkadaşlar, Süheyla baya baya bir hevesli hevesli açıyor. İçlerinden çıkanları merak ediyor.
Bozuk bu. Paramı geri versinler. Ben para vermedim ama hiç problem değil.
Hatalı çıktı. Evet, hatalı çıktı. Şimdi Süheyla hepsini açacak büyük ihtimalle bu gazla birlikte.
Evet.
Gaza geldi acayip bir şekilde.
Hepsini açayım, yapayım, sonra oyuncaklara göstereyim. Ne dersin?
Evet, öyle yapalım.
Tamam.
Çıkanları gösterelim size.
<laughs> Cetvelim bozuk çıktı.
Evet, bir saatin sonunda Süheyla'nın son durumu. <laughs>
Niye gülüyorsun kız?
Arkadaşlar Süheyla bitirdi. Şuraya bakar mısınız?
Dur dur bitmedi dur.
Şuraya bakın. Son parçayı takıyor. Şuradakiler çıktı. Bunları yaptı. Çoğu bazıları şey. Mesela bu böyle yanlış çıkmış. Normalde alt parçası olması gerekirken üst parçası çıkmış. Tekerleri yok. Bu böyle. Onun dışında genelde hepsi burada. Şu şeyin kafasını takamamış sanırım.
Bırak bırak attım ben onu. Ondan var 500 tane.
Kırılıyor, takılmıyor çünkü. Bazı parçalar birbirinden çok uyumsuz. O yüzden çoğunu takamadık. Genelde ama taktık diyebiliriz. Süheyla'cığım geçmiş olsun. Biraz önce demeyelim. Abinden isterken bütün <laughs> bunları yaşayacağını düşünmüş müydün?
Hangi akla hizmet yaptığını bilmiyorum. Hay bak yarısını da buraya fırlatmışım.
O neyin parçası acaba? O robotun parçası.
Sus bir şey.
Robotları ben yaptım.
Ben onu kırdım kırdım.
Bu arada oyuncaklar burada. En beğendiklerini görelim.
Tamam şimdi mantıklı diye ayıracağız, tamam mı? Mantıklı.
Ayıralım.
Hayatta görüp görebileceğiniz en saçma şey şu. Niye var bilmiyorum. 500 tane kalem çıktı yani gerçekten hiçbir işe yaramıyor. Bunları şey olarak düşünüyorum. Hani dolaba tutturmak bilmem ne, inşallah öyledir, yoksa gerçekten hiçbir işe yaramıyor.
Şey gibi arkadaşlar, yazı yazmadığı için öyle diyor Süheyla.
Tek farklı yani. Aynen yazmıyor. Bir de hepsi sarı. Sarının 500 tonu.
En beğendiklerini göster bari.
Şimdi tepeme gel.
O mu?
Bir saattir buna uğraşıyorum çünkü. Bu. Bu. Bunun farklı rengi. Bunun aynı <laughs> rengi. Araba sevdam var, o yüzden bunlar. Şu en sevdiğim. Oh, pembesi varmış kız. Tamam.
Araba sevdiği için gösteriyor ama işe yarar olanları görelim.
Tamam.
Farklılıklarını göster.
Neyin farklılığını göster.
Farklı olanları.
Ha. Bak. Şunun bildiğiniz bir şeydi bu. Mızıka deniyor da işte. Bundan 500 tane var.
Hı hı.
Cetvel çıktı, bozuk ikisi de. Güzel ama. Burada saat, işte bileklik var ama ufak çocuklara göre. Şuradakiler bunlar telefon için ve çanta için süs. Burada 3 tane scooter var. Annem onları nasıl yaptı gram fikrim yok. Bir saattir bunlarla uğraşıyorum.
Ben bir sürü yaptım onlardan, bir sürü. Bak.
Al 3 tane. Ah 4 tane. 5, 6 tane. Anne niye bunları yaptın bu kadar ya?
Çıkanı yaptım işte.
Paşa. Al.
Yardım ettim bu arada arkadaşlar. Tek başına bitireceği yoktu. O yüzden yardım ettim yani. Bu gördüğünüz kağıt yığını.
Sen tokayı buraya mı attın?
Evet. <laughs>
Bu kadar yaptım ben onları.
Senin yerinde olsaydım abinden hiç istemezdim bunları. <laughs>
Rengarenk. 500 tane kaykay. Niye bilmiyorum bunlar da şey.
En zoru şu çirkin maymun.
Bak. Şu plastikler, bunun genellikle anahtarlık çıktı. Full anahtarlık ve çanta süsü çıktı. Yani şunlar falan çanta süsü, şunlar masa süsü.
Hı hı.
Gereksiz. Burada bir tane daha varmış.
Bence tek işe yarayacak olan bunlar.
Bunlar ne biliyor musun?
Hı hı.
Bantlık ama bandın ucu olmadığı için.
Ben bir tanesini açmıştım.
İçindeki banda bak, çok tatlı.
Evet.
Bak şimdi.
Kullanılabilir. Elinle bastırman gerekiyor kesmesi için.
Hani?
Tamam, bantlarını israf etme. Hiç değilse bantlar işe yarasın. Yapma.
Tamam.
Evet arkadaşlar, en azından bantları bir...
Sakız be bu.
Nasıl sakız be?
Sakız gibi kokuyor lan.
Bant o.
Lan mı? Lan mı? Al. Evet, tamam.
Kafanı temizle.
<laughs> Bak işe yarayacak bir şey. Troll oyunu. Bak altta 5 değil mi? Zarı görüyorsun. 6. Şimdi Gene 6. 2. 6. Bu da aynı. <laughs> Bunun olayı ortada bir çukur var. Bunu size söyleyeyim yoksa içimde kalır. Ben çok sonra öğrenmiştim. İçinde bir çukur var. Küp oradan sektiği zaman doğal olarak sayı değişiyor.
Evet, ben de yeni öğrenmiş oldum bu arada.
Tamam, burada da bir sihir oyuncağımız var. Bakıyorsun beyefendi tam hoppa beyefendi yarım. Çok gereksiz.
Tamam. Bence yeterli. Bu ne?
Ne? Aa, o da çok güzel. Bak şimdi. Burada bir küp var değil mi?
Hı hı.
Artık o küp yok. <laughs> Olayı ne bilmiyorum. Bunun içine düşüyor işte. <laughs> Kendimi şu an 3 yaşında gibi. Ha bak şu çok işe yarar. Bu ne sence? En düzgünü şu, biliyor musun?
Kapsül gibi. Kalem.
Ve yazıyor. Tek yazan şey, işe yarayacak şey bu bak. Okula götürüp milleti trolleyeceğim. Tamam. Ve en güzeli gene bak bu ne? Siyah beyaz resim. Değil mi?
Hı hı.
Bu ne? Renkli resim.
Renkli resim.
Hoppa. <laughs> Sihre gel.
Güzelmiş.
Saçım buradan sarkıyor. Ben o kadar tokayı boşa mı taktım?
Evet arkadaşlar.
Başka da bir şey yok ya.
İçinden çıkanlar bunlar. Bir saattir Süheyla ile uğraşıp yaptık.
Aa, sürahi setim var.
Nurettin'den istediğine pişman oldu Süheyla, ayrı mevzu. Şimdi bunlar, Süheyla bunlar ne yapacaksın?
Şu da bozuk çıktı. Çok mutluyum.
Herhalde saklamayı düşünmüyorsun.
Saklayacağım tabii ki.
Hayır.
Evet.
Arkadaşlar neyse, bu tartışma uzun sürer. Sizleri seviyoruz. Kendinize iyi bakın.
Bunları atmayacağım bu arada.
Evet.
Hayır.
Evet.
Hayır.